Ama beni zorlamadı.
O zaman tamam.
Ha.
Zaten biz de onun üstüne basa basa söylüyoruz. Diyoruz ki Tabii seyirciler de onu bilsinler.
En tatlı acı. Hı hı.
Diyoruz ki en tatlı acı bu.
Tavaciyer ne güzeldir yapması. Tavaciyer bir hünerdir yapması.
Edirne'de
var bu işin ustası.
Tavaciyer lezzetlerin sarayı. Edirne'de var bu işin ustası.
Tavaciyer lezzetlerin sarayı. Tavaciyer bir hünerdir yapması.
Edirne'de
var bu işin ustası.
Tavaciyer lezzetlerin sarayı.